Al.
Ne o Cem? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Dalmışım sahi.
Hadi çocuklar, tekrar bir arada olmamızın şerefine kaldırıyorum.
Biz de meyve sularımızı kaldıralım bari.
Ömer, iyi misin oğlum?
Yok bir şeyim.
Hadi oğlum, çok zorlama kendini. Şimdi yatakta olman gerekirdi.
Haklısın anne. Ben izninizi rica edeyim.
Durun ben yardım edeyim.
Filiz, abine yardım etsene kızım.
İstersen ben çıkarayım.
Gerek yok. Biz hallederiz.
Cem, bunca yıl sonra hayatımıza tekrar girdiğin için çok mutluyum.
Ben de. Benim için çok önemlisiniz.
Sen gerçek bir dostsun Cem. En zor günlerimizde yanımızda bir tek sen vardın.
Beni utandırıyorsun Handan abla.
Artık sen de aileden sayılırsın biliyorsun. Şu adam da yakalandın mı bütün sorunlarımız sona erecek.
Bence de.
Teşekkür ederiz. Şimdi de Emre'den bir şarkı alalım.
Peki o zaman. Şimdi size son yazdığım şarkıyı okumak istiyorum. O kendisini bilmiyor ama bu şarkı çok özel biri için.
Bir bakarsın güneş doğuvermiş aniden yüreğine sımsıcak. Kollarını birden atıvermiş gönlüne, yeni bir aşk mı doğacak? Elimi uzatsam tutulacak gibi, tutmak istesem gökyüzü kadar uzak, nefes kadar yakın, Tanrı gibi ulaşılmaz değil. Elimi uzatsam tutulacak gibi, tutmak istesem gökyüzü kadar uzak, nefes kadar yakın, Tanrı gibi ulaşılmaz değil.
İhale nasıl gidiyor Cem?
Cem sayesinde gayet iyi durumdayız.
Daha da iyi olacak. Bana güvenebilirsiniz.
Ayrıca bu işte başarılı olmanız için elimden geleni yapacağım.
Ama ihalede hala bilmediğim detaylar var.
Fazla kafanı yorma. Göreceksin. Her şey tereyağından kıl çeker gibi kolay olacak.
İnşallah çocuklar, size güvenim sonsuz.
Bugün sende bir durgunluk var. Ne oldu? Canın bir şey mi sıkkın?
Şirkette birkaç problem çıktı.
Feride Hanım, Elif neden hala uyumadı?
Ömer Bey'in yanındaydık.
Ben uyumak istemiyorum.
Siz çocuğu böyle alıştırırsanız sonra nasıl disipline sokacağız?
Elif babasını ne zamandır görmüyordu. Birlikte biraz vakit geçirsinler istedim.
Bundan sonra böyle lakaytlık istemem.
Anne, lütfen.
Filiz lütfen karışma kızım.
Hadi Elif.
Ben de kalkayım artık.
Biraz daha otursaydın.
Sabah erken kalkacağım. Yemek için teşekkürler.
Seni geçireyim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.